Merhaba dostlar. 17 Mayıs Dünya Hipertansiyon Günü'ydü. Bundan dolayı bu hafta tansiyonla ilgili farkındalık oluşturacak paylaşımlar yapmak istiyorum. Öncelikle tansiyon nedir ona bakalım. Kalp nasıl çalışır? Kalp bir pompa gibidir. Temiz kan akciğerlerden oksijenlenmiş bir şekilde gelir kalbe ve kalp kasılarak o kanı bütün vücuda damarlarla dağıtır. Daha sonra istirahat haline geçer ta ki içerisine kan dolabilsin. İşte bu kasılma anında damarda oluşan yüksek basınca biz büyük tansiyon, istirahat halinde damarda oluşan basınca ise küçük tansiyon diyoruz. Normal değerleri 120'ye 80 mm civadır. Halk arasında 12'ye 8 olarak bilinir. Eğer bu değerler büyük tansiyonumuz 14 ve yukarısı, küçük tansiyonumuz 9 ve yukarısıysa muhakkak bir doktora gözükmemiz gerekir. Küçük tansiyonun büyük olması açıkçası daha tehlikelidir. Hiçbir şikayet vermeyebilir ya da enseden gelen bir baş ağrısı, burun kanaması, sık idrara çıkma, kulak uğuldaması gibi şikayetler olabilir. Bu şekilde şikayetleriniz varsa öncelikle hemen bir tansiyonunuzu ölçtürmenizi ve sonrasında da yüksek çıktığı durumda en yakın zamanda doktorunuza başvurmanızı tavsiye ederim. Sağlıcakla kalın.